Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar hiç kimsenin cesaret etmediği bir şey yaptım ben. Windows yediye Microsoft Office iki bin on altı yükledim. Bu çok tehlikeli. Yani hiç kimse cesaret edememiştir. Ama ben cesaret ettim. Ve dosyalarım silinmedi. Hala animasyonlar duruyor. Hesapımda oturum açtım. Ama bu indirmem deneme sürümü. Sadece yirmi dokuz gün yapabilirsiniz siz de indirirseniz arkadaşlar. Deneme yani, bu deneme için indirmişsiniz bunu. İndirmek için ne yapacağınızı söyleyeyim. Girin buraya. Google Chrome'a girin. Tamam. Her şey indirmek için girilen site Google Chrome'dur. Chrome, Chrome. Ay, Chrome'u yanlış yazmışım galiba. Google Chrome. Hayır ya, Chrome diye yazılmıyor orası. <laughs> Chrome'un doğru yazılışını yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum. Yorum, yorumlarınıza kalp bırakırım. Bu arada videonun açıklamasına yeni Discord sunucumuzu ekleyeceğim. Bugün, ama bugün yani aslında daha önce çıktı, bugün değil. Daha önce bir tane Discord sunucusu açmıştım ben kanalım için arkadaşlar. Ama linki açıklamaya koy, bir tane videonun açıklamasına koyma şansım hiç olmamıştı. Bugün açıklama Discord sunucumun ve Microsoft Office iki bin on altı indirme linkini koyacağım arkadaşlar. İkisini de linkini koyacağım. Şimdi evet. Yaşlı dedemiz açıldı. Yaşlı dede Google. Yaşlı dede Google. <laughs> Yaşlı dede Google. Merhaba yaşlı dede Google. Neyse, yaşlı dede cidden yaşlı dede. Neyse, Google'a Office Aha, iki bin on indir demişim. Çünkü iki bin on altı indirmiştim. Çok korkmuştum. iki bin on indir yazmışım. Tamam, şimdi Office iki bin on altı arkadaşlar. on altı indir gezginler diyorsunuz. Gezginler sitesinden indireceğiz. Çünkü ben oradan indirdim.
Şaka, ben indirmedim. Hayır, indirdim bakın. Windows yedide normalde iki bin on oluyor. Yani eğer sizinkinde başka bir sürüm varsa, Windows yedi kullanıyorsanız ve başka bir tane Office sürümü varsa bir şey diyemem ama benimkinde iki bin on vardı. Ben de iki bin on altı yükledim. Şimdi evet. Microsoft Office indir. Office otuz bir ay iki yüz altmış beş yazıyor. Gezginler yazıyor. Buna tıklayacaksınız. Şöyle şuranın linkini, bakın bu linki açıklamaya koyacağım. Video bitsin bir. Bakın şöyle şu linki arkadaşlar koyacağım. Şimdi buradan otuz iki bit veya otuz iki bit mi altmış dört bit mi indireceğinizi seçiyorsunuz. otuz iki bit otuz iki bit indirmek istiyorsanız Microsoft Office, o, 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 Office iki bin on altı Preview'ı, yani denemeyi işte, hayır deneme değil, neyse işte otuz iki bit sürümünde indirmek istiyorsanız bu üsttekine tıklayacaksınız. Zaten otuz iki bit yazıyor. altmış dört bit indirmek için de Microsoft Office iki bin on altıyı altmış dört bit Office iki bin on altı indire tıklamanız lazım. Bu ESET Internet Security'yi indirin. Bu bir öneri. Bu Internet Center işte Century neydi? He. İşte güvenliğini sağlayan bir uygulama. İsterseniz bunu her zaman arıyorsanız, çok arıyorsanız indirebilirsiniz bu uygulamayı. Ama ben Microsoft Office iki bin on altı indirmek için bu sayfayı aç, bu sayfayı tavsiye ediyorum. İşte buradan Microsoft Office altmış dört bit, buraya tıklayarak altmış dört bit yazıyor. otuz iki bit yazan yere de tıklarsanız otuz iki biti indirir. Şimdi buradan sisteminizi seçebilirsiniz. Eğer yani illa Windows yedide olmak zorunda değil arkadaşlar. Başka sürümlerde de yapabilirsiniz. Bu arada buradan seçilmiyor. Sistemi kendi ayarlıyor. Evet, bak, seçilmiyor ya, ben denemiştim. Beni sinir etmişti. Ama geç. Kovboy eklemiş. Niye ya? Bakayım. Virüsü var. Var mı acaba? Hayır, virüsü şey yazmıyor ki. Nerede lan virüsü? Ana Minecraft, Minecraft. Oo, Chrome indir niye var? Ama Bandicam indir de var. Her şey varmış ya burada. Neyse işte. Buradan indirebilirsiniz ikincisini de. Şimdi Tanıtayım bir size iki bin on altıyı ve yeni yeni bir sunum yapalım. Hiç sunum yapmayı bilmeyenler var şu anda dünyada. Ama birçoğunuz biliyor. Şimdi ilk önce yeni bir PowerPoint sunucusu oluşturmak için bilgisayarınızın masa üstüne sağ tıklıyorsunuz. Sonra yeni kısmına geliyorsunuz. Yeniye tıklamanıza gerek yok. Sadece mouse'unuzu üstüne getirin. Sonra buradan Microsoft PowerPoint sunucusuna tıklıyorsunuz. Buna tıkladığınızda masa üstünüze şu şöyle görünümlü bir dosya gelecek. İşte şöyle görünümlü bir dosya gelecek. Bu dosyayı açacaksınız. Arkadaşlar. Belki açmak açıldı. Şimdi belki açtığınızda normalde ilk slide'ı kendi eklemez. İlk slide'ı eklemek için tıklayın der. Siz tabii ki de orada yazanı yapacaksınız ve bu gri alana tıklayacaksınız ve ilk slide'ınızı ekleyeceksiniz. Şimdi ben ilk sunumu yapanlar için şu başlığı tavsiye ediyorum. Buraya klavyeyle yazabilirsiniz. Şöyle tıklayıp benim ilk ilk sunumum yazın. Sunumum deyin. Şimdi yukarıya geçelim. Yani ayar çubuğu. Buranın adını bilmiyorum ya. Ayar çubuğu diye kafamdan attım. Neyse. Buraya alt başlık ekleyebilirsiniz. Şöyle yazabilirsiniz. Arkadaşlar. Şimdi benim ilk sunumum. Şimdi giriş kısmında yeni slide yapabilirsiniz. Yeni slide yani yeni slide derseniz yine böyle bomboş bir yer açılır. Şöyle üstte yazı yazabilirsiniz tıklayarak. Şöyle metin de yazabilirsiniz. Neyse bu metni silelim. Çünkü ben şuradaki özelliklerden bahsetmek istiyorum. Bu resim. Bilgisayarınızdan resim ekliyorsunuz. Bu internetten resim ekleyebiliyorsunuz. Buradan video ekleyebiliyorsunuz. Sadece bilgisayarınızdan ama Windows yedide bilgisayardan oluyor. Sonra üç D modeller ve simgeler çalışmıyor. Çünkü bu Windows yedi arkadaşlar. Şimdi buradan resim ekleyebilirsiniz. Her şeyi işte burada yazanları ekleyebilirsiniz. Örneğin sizin için ben ekleye geçeyim. Hadi. Ekleden şekiller diyelim. Şekilleri ekleyebilirsiniz. Ekleye gelip şekilleri tıklarsanız bayağı bir şekil ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan blok, oklar, açıklama balonları, eylem düğmeleri. Örneğin şöyle bir, bir şey yapalım. Şöyle ileri şey yapalım.
Evet. İleri şey yapalım. Sonra buna ileri yazalım. İleri. İleri. Sonra da böyle tıkladığınızda <laughs> geçiş yapar. Arkadaşlar şimdi bunu bu şimdi böyle kısa bir tanıtım yaptım. Nasıl PowerPoint yapılır diye. Şimdi video on dakika olmak üzere. Bir sonraki videoda bay bay.